Evet, bu ceviz 15 oldu. Abi 10 lira gel. Sürmen el yapımı.
Burayı verin mi?
Eskiden şey vardı biliyorsun değil mi?
Evet.
Nasıl çocuğun durumu nasıl?
Vallahi iyi abi.
Hastanede çıktılar.
Ya sana biraz çıktılar.
Şöyle buyurun abicim. Bereketli versin. Teşekkür ederim.
38. Ankara'da doğdum.
Kapak oldu yani. Niye onları bırakıyorsun?
37 iken ağırlık.
Efendim ablacığım? Kim var tam başka
E-Devlet üzerine bak.
Biz burada ben şehir hastanesinde randevu bulamıyorum ya.
O da 35 lira.
Ankara'da ikamet ediyorum. Yaklaşık bir 3-4 senedir ben tatlı işiyle uğraşıyorum. İşlerimiz Allah'a hamdolsun en önce. Allah'a şükür ediyoruz. Tabii ki şimdi bu virüs nedeniyle ister istemez bütün esnaf olsun, insanımız olsun elbette etkileniyor. Ama kıyaslama, yani geçen Ramazan'la bu Ramazan'ı kıyasladığımız zaman tabii ki dağlar kadar bir fark var şu an ortada. Yani her sene, yani her Ramazan'da 50-60 tepsi baklava sattığımız, sipariş aldığımız ama bu sene şu an bir tepsi tek almışız. Tabii ki gene şükür ediyoruz. Aldığımız malzemelerde ister istemez bir artış oluyor. Ya bu artış da yani hani
Var var, devamı var abi.
yapıldığı zaman biz esnaf olarak yansıtamıyoruz.
Yok abi herhalde, özür dilerim.
Yansıttığımız zaman sıkıntı oluyor. Yani hani küçük esnaf olduğumuz için yani gelen müşterimiz hani neden öyle artışlar oluyor, neden ne malzeme aldığımızda işte böyle sıkıntılar çıkıyor. Onun için yapmıyoruz. Ama bu virüs nedeniyle zaten gıda sektöründe, gıda malzemesinde baya bir artış söz konusu. Onun için biz de şu an diyoruz inşallah bu virüsten tez zamanda kurtuluruz.
Yok yok, bunun hiçbir alakası yok. Yani bu insanlar gidiyor geliyor robot gibi yani.
Hemen hemen üçte bir düştü yani. İşte düştü, bir de şeker arttı. 5 kişi çalıştığımız yerde 2 kişi çalışıyoruz şu anda. İşler o kadar düşük yani. Sebebi korona ile alakalı yani. Başka bir şey değil. Çünkü 65 yaş üzeri yok. 20'nin altı da yok. Yani insan yok yani. Bayramda sokağa çıkma yasağı zaten artı var. Alışveriş olmayacak yani bayramda kimse birbirine gidemeyecek. Fiyatlar normal yani, hiçbir öyle zam falan gibi yapma bir şeyimiz olmadı. Çünkü ya, alışveriş az zaten.
Çok şükür elhamdülillah, elhamdülillah. Yani bu havada bu kadar, bu krizde, bu virüsle beraber salgın bu kadar oluyor. Önceki bayramlarla kıyaslanmayacak kadar derece düşük ama haliyle olacak yani bu. Çünkü bu dünyada olan bir şey, bizle alakalı değil. Gayet normal yani. Herkes ayağını yorganına göre uzatacak. Bir dolara bağlı olarak artış mutlaka var. Mutlaka var. Ha bugünkü yansımıyor ama bir dahaki sezon yansıyacak. Çünkü dolar 6 liradan 7 liraya, 7.2, 7.20'ye çıktı. Bu haliyle yansıyacak tabii fiyatlara.
Evet, bayram alışverişi. İşte aldığımda bunlar. <laughs> Vallahi <laughs> fazla bir şey alamadık. Daha aldığımız yani iki çorap, atlet, giysi, bayramlık. Daha şeker alacağım, lokum alacağım. Bir sürü alacağım var ama para yok. Ateş pahası. Pahalı. Pahalı. Adama gidiyorsun diyor ki korona var duymadın mı diyor. 5 liralık mal 15 lira. Tıraş bıçağını 3,5-4 liraya alıyor 9 lira. Yani o kadar 3 katı. 3 katı. Satılmayan malları da şimdi bir şey çıkarmışlar. Onlar da pahalı. Ucuz diye bir şey yok. Halde demin gittim domates 8 lira olmuş. Kiraz 8 lira. Zeytin alayım dedim 22 lira, 26 lira. Paran varsa al, yoksa kuş bakışı bak git. Vallahi ne düşünek işte, açık cezaevi. Paramız yok, iki duvarın arasında Allah'a yalvarıyoruz. Parası olanlar dolar hesabı yapıyor. Biz de duvarlara bakıyoruz.
Evet, alışverişe çıktık. Kolonya aldık. İşte başka yiyecek bayramlıklardan aldık. Çarşı pazarı gerçekten çok pahalı. Yani bir de bu Ramazan diye devamlı istediklerini yapıyorlar. Bir de bu da sıkıntı oluyor. Hele esnaf için daha çok sıkıntılı bir durum.
Yani bir denetim yok. Yani bir eskiden bir derlerdi ki serbest piyasa çıkarttılar işte bir zamanları bunu Özal'ın zamanında. Bu serbest piyasadan herkes yararlanıyor. Bir şeyin yokluğu belli oldu mu biraz tamamen 3 kat 4 katına vatandaşa satılıyor. Tabii hocam Ramazan'da olsun, kurban olsun, bayramlarımız olsun. Bu bayramlar gibi değil bugünkü bayramımız. Bu çok sönük geçiyor, çok donuk geçiyor. Gelip gelen 9 tane torunum var benim. Hiçbiri de gelemeyecek yanıma örneğin. Bunlar sıkıntılı. İnşallah düzelir diye Allah'tan dua ediyoruz.